Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor oyuncularından Berat Çelebi, lider Bitexen Düzce Spor deplasmanında kazanarak çıkışlarını sürdüreceklerini ifade etti.
Ya kesinlikle zor bir maç olacak. Zaten kupa maçında da Bolu'ya gittik. Soğuk bir hava şartı vardı. Yine aynı şekilde orada da soğuk bir hava olacak. Ama iki maçtır çok iyi bir ivme yakaladık. Mücadelemiz olsun, isteğimiz olsun. Yani şu an önümüze çıkacak takım için gerçekten zor bir rakibiz. Her şeyi yapıyoruz, gereken her şeyi. O yüzden ben kazanacağımıza inanıyorum. Zaten onlar da önemli oyuncuları cezalı bildiğimiz gibi. Ben kazanacağımıza inanıyorum. Ya vallahi bizim de uzun bir beraberlik serimiz oldu. Hep ona denk geldiler. Bu sefer galibiyet serimize denk geldiler diye düşünüyorum. 2 hafta üst üste kazandık. Bunu da kazanırsak yani o şansı kıracağız diye düşünüyorum. Ya kesinlikle hava yakaladık. Sonuçta o 7-8 haftalık süreç bizim için gerçekten zordu. Hem idmanlar olsun. İdmanda kendimizi veriyoruz ama içimiz buruk veriyorduk maçtan dolayı. Bir de 3 günde bir maç oynuyorduk. Durmadan içimiz buruk devam ediyorduk. Ya bize bir galibiyet lazımdı sadece yukarı çıkmak için. Ya bir de öyle bir gruba düştük ki herkes birbirini yenebiliyor. Değişik bir grup oldu bu sene. O yüzden yani ben inanıyorum zaten puan farkı yendiğimiz takdirde 4'e inecek liderle. Ondan sonra gerisi gelecek diye düşünüyorum ben.
Orduspor 1967 yarın saat 13'te Yeni Ordu Stadyumunda Edirnespor'u konuk edecek. Mor Menekşeler'de oyunculardan Eren Yalçın bu maçı kazanacaklarını ifade etti.
Orduspor 1967 3. Lig 3. grubun 15. haftasında Edirnespor'u konuk edecek. Mücadele cumartesi günü saat 13'te Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak. Mor Beyazlılar'da oyunculardan Eren Yalçın, Edirnespor'u mağlup ederek yeni stadyumda ilk galibiyetlerini almak istediklerini söyledi.
Yani öncelikle her maç olduğu gibi bu maçta zorlu geçecek. Her şeyden önce geçen hafta bir kötü gidişata dur demek için bir reaksiyon gösterdik. Geçen hafta güzel bir galibiyet aldık. Aynı şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu hafta çok önemli bir maçımız var. Geçen haftanın gidişatını bu hafta devam istiyoruz. İnşallah yarın elimizden gelen en iyisini yapıp, fazlasını yapıp, her zamankinden daha iyi bir şekilde mücadele edip yarınki maçı yenmek için elimizden geleni yapacağız. Ya geçen haftaları konuşmaya çok gerek yok ama dediğiniz gibi çok pozisyona girdik. Hiçbirisini yapamadık. Ama işte dediğim gibi geçen hafta bunların %50'sini gerçekleştirdik. Güzel bir galibiyet aldık dediğim gibi. Gole çevirdik pozisyonları. Bu hafta da bunun devam edeceğini düşünüyorum.
Dediğiniz gibi evimizde galibiyetimiz yok. Bu hafta buna dur demek için elimizden gelen fazlasını yapıp en iyi şekilde mücadele edeceğiz. Kimsenin şüphesi olmasın. Ya kötü gidişatımızda her zaman yanımızda oldular. Bu hafta da olacaklarını düşünüyorum. Dediğim gibi her zaman yanımızda oldukları için çok şanslıyız her şeyden önce. Bu hafta da her zamanki yerlerini alsınlar. En iyi şekilde mücadelemizi görsünler. Bu hafta galibiyet için elimizden geleni yapacağız. Kimsenin şüphesi olmasın.
Fatsa Belediyespor Kahta 02 spor maçı hazırlıklarını bugün yaptığı antrenmanlar devam etti.
Fatsa Belediyespor günü tek çalışmayla tamamladı. Pazartesi günü kendi sahasında Kahta 02 Spor'la 3 puan mücadelesi verecek Sarı Lacivertli temsilcimiz seriyi sürdürmeyi istiyor. Son haftalarda başarılı bir grafik sergileyen Fatsa Belediyespor ilk devrede kalan müsabakaları kazanmayı hedefliyor. 20 puanla 9. sırada yer alan Sarı Lacivertliler playoff iddiasını sürdürüyor. Kahta 02 Spor maçının taktik antrenmanını yapan Fatsa Belediyespor'un bugünkü çalışması yaklaşık 1,5 saat sürdü. Antrenmanda futbolcularına sürekli uyarılar yapan teknik direktör Niyazi Hüseyinoğlu, rakibi hafife almamaları için talimatlar verdi. Pazartesi günü saat 13'te Fatsa İlçe Stadyumunda oynanacak ve Altaş TV'den canlı yayınlanacak Fatsa Belediyespor Kahta 02 Spor maçını Melis Özçiğdem yönetecek.
Ordu Gençlik ve Spor İl Müdürü Mustafa Genç, Ünye'de spor yapan miniklerle bir araya geldi.
Ordu Gençlik ve Spor İl Müdürü Mustafa Genç, Ünye Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nü, Ünye Gençlik Merkezi'ni ve Ünye Yurt Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Genç, Ünye Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nde devam eden spor branşlarında yapılan kursları yerinde takip etti. Genç, öğrencilerin isteklerini ve ihtiyaçlarını dinledi, notlarını aldı. Öğrencilere eğitimlerini aksatmadan spora devam etmelerini teşvik etti. Gençlik ve Spor İl Müdürü Mustafa Genç, bu yolda spor hayatınıza başarılı bir şekilde devam etmelisiniz dedi.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.